Tuğrul Çınar'da Hasan Alp'i Masal Park'a getirdik.
Anne baba.
Atlı karıncadılar. Hallerinden gayet memnunlar. Tuğrul Çınar, sevdin mi atlı karıncayı? Mutlu musun? Güzel mi?
Orada da öbür at var.
Güzel mi?
Orada da öbür at.
Evet.
Koşuyor bak koşuyor.
Tuğrul Çınar, sevdin mi atlı karıncayı oğlum? Hasan Alp, atlı karınca? Neden Hasan Alp atlı karıncaya binmek istemiyormuş? Tamam, istediklerine bineceğiz Hasan Alp, sırayla. Tuğrul Çınar, sevdin mi oğlum?
Neden durdu?
Devam eder şimdi. Bak. Hasan Alp. Bak oğlum atlı karınca, kardeşin sevmiş. Tuğrul Çınar.
At gitti. Anne baba. Anne baba.
Babam bizi bekliyor oğlum. Tamam sen otur. Otur. Otur anneciğim. Tamam. Geliyorum. Kardeşini çekiyorum Tuğrul Çınar'ı. Tuğrul Çınar el salla.
Burada sallıyor beni.
Mutlu oldun mu Tuğrul Çınar? Buraya kim getirdi seni? Baban, annen, abin değil mi? Tuğrul Çınar sıkı tutun.
Oldu.
Nerede? Hasan Alp hadi gelin. Gel bu taraftan Hasan Alp. Tamam. Devam edeceğiz yine. Gel. Ay, beğendin mi Tuğrul Çınar? Masal Park'ı beğendin mi? Sen pandemiden bu yana küçük olduğun için getiremedik biz seni. Abin geldi de. Hadi babana seslen hadi.
Anne.
Hadi Tuğrul Çınar. O saat çıkmaz. Biz giderken çıkartacak abla. Teşekkürler, iyi akşamlar.